Seni sevdan ile yanıyoruz ah. Dalgalansın Karadeniz ah. Nasıl anlatalım seni sana?
Ligde küme düşme hattında bulunan Boluspor, Samsunspor'u ağırladı ve iki birlik galibiyet elde ettiği karşılaşmaya büyük taraftar desteğiyle çıktı. Bolu Atatürk Stadyumunda oynanan karşılaşmayı yaklaşık on bine yakın taraftar izledi. Belediye Başkanı Tanju Özcan maç öncesinde sahaya inerek tribündeki taraftarlara üçlü çektirdi. Özcan ardından maraton tribünündeki Yenenler ve Cadde on dört taraftar grubuyla karşılaşmayı takip etti. Maçın başlama düdüğünden son dakikasına kadar büyük bir heyecanla karşılaşmayı izleyen Özcan, tribündekilerle birlikte tezahüratta bulundu. Başkan Özcan, tribün önünde yer alan platforma çıkarak adeta bir amigo gibi taraftarları coşturdu. Spor Toto birinci Lig'in otuz dördüncü haftasında kümede kalma mücadelesi veren Boluspor, Samsunspor'u iki bir yenerek puanını kırk dörde çıkararak rahat bir nefes aldı.